Konosuba ve Megumin izledim, beğendim, hatta önerdim bir önceki videoda. Ee, Oyasumi Sex. İrani. Valla çizim videosu çekmek istiyorum ama kendimi birazcık daha geliştirmem lazım. Yozgat. Valla her türden anime izliyorum ama böyle genellikle konusu gitgide derinleşen animeler daha çok hoşuma gidiyor. Valla böyle bir şey olacaksa sıkıntı yok. Oldum tabii. Günlük rutinim: okula gidiyorum. Okuldan geliyorum, uyuyorum. Uyandığımda sabaha kadar ders çalışıyorum. Sonra tekrar okula gidiyorum. Kudere. Ya ecchi türü dozunda olduğu sürece iyi. Mesela şeyi daha çok seviyorum ecchi'den ziyade, böyle normal komedi animesi veya normal bir dram animesi. Arada saçma sapan ecchi sekansları var böyle Kill la Kill'deki gibi, Konosuba'daki gibi. O, o ne demek lan? Tatsumaki ya. Megumin. Açmam. Açarsan ne zaman açmam. Daha sık video yapmayı yapmam. Fate Zero, Fate Stay Night, U B W olan Fate Apocrypha. Buradan Holy Phoenix Armut, eskilerden Elwind Zeitnot. Hayır değiliz. Hayır değiliz. Hayır. <laughs> Hayır. Bilmiyorum ki, herhalde insanım. Kendim parmaklardım herhalde. Hayır. Ailem öyle koymuş. Nereden bileyim? Okuyorum. Bir katlı ya. Ya dediğim gibi şöyle bir şeyse sıkıntı yok benlik. Kardeşim sevgilimin olmadığını nereden? Dedektif bu arada ya. Meguyon diye bir kanal varmış. Videoları çok hoşuma gidiyor. Şu sıralar onu izliyorum. Valla vakit geçirmek için bir zamanım olmuyor boş. Hemen şimdi kız olsam lezbiyen olurdum. Ben normalde normal olurdum. Doğuştan olsa. E, İdare eder. En iyi harem animesi kesinlikle Date A Live. Aksini iddia eden harem animesi izlememiştir. Video çekme fikri bir yerden gelmedi. Dediğim anime izliyorum, video çekeyim dedim. Kendim hariç. Last Senpai'm ya. Osama Game'di ya. İğrençti. Attack on Titan bence daha iyi. Çünkü verdiği duyguları yani daha bir hissettiriyor. Ben Demon Slayer'da herhangi bir şey hissetmedim. Anneminki beyaz, babamınki hafif esmer. De ne yapacaksın ki bu bilgiyi? LOL videosu çekiyordum. Sen de izliyordun hatta. Ayıpsa sorma kardeşim ya. Bu ne biçim soru? Eski internetim Twitch'te yayın yapmaya izin vermiyordu. Ben de YouTube'la başladım. Şehinşah dinlemeyi seviyorum genelde. Ne diyorsun birader? <laughs> Bu ne? Şehinşah ya. Sen kimsin? Hemen şimdi olacaksam Kaoru olmak isterdim ama animenin başından başlayacaksak Kazuma olmak isterdim. Çünkü Kaoru yani sikiliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Siyah. Vallahi kadın diye bir tür çıkmış. Çok güzel mahsulleri var. Onlardan hoşlanıyorum. Çökertme kebabı bir de tavuk üstü pilavı çok seviyorum. Bu sıralar Siesta'yı çok seviyorum. Sana ne yarram? İlk Tsubasa izledim bizim kuzenlerle, sabaha kadar Tsubasa izliyorduk. Onu saymazsan kendim oturup açıp beş sezon Pokemon izledim. Türkiye'de yayınlanmayan bölümleri falan da izledim. Onu da saymıyorsan Naruto izleyerek başladım. Black Desert Online. Neden olmasın? <laughs> Vallahi düşünmüyorum. Yani bana bulaşmadıkları sürece ben okeyim ama ben onlara bulaşabilirim belki. Isekai Smartphone Tomoni. Konosuba çakması olmaya çalışmış ama iğrenç bir anime yani. En sevdiğim alışkanlığım böyle aklıma bir hedef koydum mu Yani aklıma bir şey koydum mu onu kesinlikle yapmam. Öyle imkanı yok yapmamamın. En sevmediğim alışkanlığım da aklıma herhangi bir hedef koymuyorum. O huyumu sevmiyorum biraz. Allah, Tobiichi Origami tarzındaki kızlar böyle beyaz saçlı, soğuk, sessiz, böyle kısa boylu, kısa saçlı oluyorlar. Yozgat.
Kalp aşk burada kırıp da kandır. Başımda türlü bela, türlü bela, otuz yaşında düştü keza. Yüzüm gülsün hesap sorar hepsi selam. Ben hayatınızın içine düştüm en abi.